Üniversite öğrencileri heyecanla bekliyordu. Yurt sonuçları açıklandı. Kayıtlar yedi Eylül'e kadar yapılabilecek. Bu yıl yine milyonlarca genç üniversiteli oldu. Öğrencilerin barınma ihtiyaçları Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından karşılanıyor. Bakanlığa bağlı yurtlarda gençler her türlü imkandan istifade edebiliyor. Yurt başvuruları yirmi Ağustos'ta başlayıp yirmi dört Ağustos'ta sona ermişti. Yapılan başvurular on iki kamu kurumu tarafından dijital olarak analiz edildi. Yerleştirme sürecinde başvurusu geçerli sayılan öğrenciler gelir, başarı ve sosyal durum kriterleri esas alınarak değerlendirildi. Dijital ortamda bir puanlama sırası oluşturuldu ve öğrenciler bu sıralamaya kazandıkları okula en yakın yurda yerleştirildi. seksen bir ilde Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı sekiz yüz elli yedi yurt binasında dokuz yüz seksen yedi bin kapasite mevcut. İlk aşamada yüzde seksen sekizlik bir yerleştirme oranı yakalanarak yeni bir rekora imza atıldı. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt başvuru sonuçlarının açıklandığını duyurdu. Yurt kayıt işlemleri yedi Eylül Cumartesi günü sona erecek. Yurtlarda yerleşmeye hak kazanan öğrencilerin kayıt işlemlerini yedi Eylül saat yirmi üç elli dokuza kadar E-Devlet Kapısı üzerinden tamamlaması gerekiyor. Yurt kaydının tamamlanması için ilk kayıt ücretinin ödenmesi ve E-Devlet Kapısı üzerinden taahhütname onayının verilmesi şart.
Kedim burada duracak.